Biz milliyetimizi ahlaktan, hakkımızı, imanımızı haktan alırız. İşte muasırlaşmak ise bilimde, sanatta, teknolojide muasır medeniyetlerin önünde olmak demektir. Bugün Kızılelma'ya giden yol işte bizim hazırladığımız gibi teknoloji merkezlerinden, atölyelerden, yazılım merkezlerinden geçmektedir. Liderimizin dediği gibi işte bir elinde kalem, bir elinde zülfikar olan Türk gençliği geleceğin Türkiye'sini inşa edecektir.
Evet.
Hem imanıyla, hem ilmiyle, hem cesaretiyle inşallah geleceğimizi bu düşünceyle beraber inşa edecektir. Ve Ziya Gökalp'in bu asırlık çağrısı dün olduğu gibi bugün de Türk gençliğinin yol haritasıdır. Biz ülkü ocakları olarak Türklüğü koruyup yüceltmeyi, İslam'ın ahlakıyla yaşamayı ve çağın ilmiyle yükselmeyi bir ülke haline getirdik. Ve bu şekilde gençlerimizin yetişmesi için mücadele ettik. Yani biz kökü mazide olan bir <clears throat> ati olmayı hedefledik. Ne geçmişten koptuk ne çağın gerisinde kaldık. Tabii. Ben inanıyorum ki bu üç kutlu değer birleştiği zaman Türk milleti yeniden yükselişini tamamlayacaktır. Biz bugün yeniden Türk milletinin yükselişini de görmekten de mutluluk duyuyoruz tabii ki.